Bugün ölümden söz etmek istiyorum size. Ölüm aslında ciddiye alınması gereken bir şey. Bizim hayatımızın sonu. Kendimizden sonra e, hiç iz kalmayacağını düşündüğümüz bir nokta olabilir. Ya da çok farklı şeylere kapı açıyor olabilir. Size Vaiz kitabı dokuzuncu bölüm beşinci ayeti okuyayım. Şöyle diyor. Çünkü yaşayanlar öleceğini biliyor ama ölüler hiçbir şey bilmiyor. Onlar için artık ödül yoktur. Anıları bile unutulmuştur. Bayağı karamsar sözler bunlar. İsa Mesih yeryüzüne gelmeden önce, insanlara kurtuluş getirmeden önce ölüm konusunda bayağı karamsar bir durum vardı. Hala insanlar yeryüzünde karamsarlar ölüme karşı. Her canlı ölümü tadacaktır diye yazıyor mezarlıklarımızın girişinde. Doğru, her canlı ölümü tadacaktır. İnsanların e, bir noktadan sonra hayatlarının biteceğini bilmeleri iyi bir şey. Yalnızca o bilgiyle değil, hayatın her noktasında ölümle karşılaşıyoruz. Yani e, yemekler hazırlanıyor. Eğer uygun zamanda tüketilmezse küfleniyorlar. Ölüm, kirlilik onların içerisine bulaşıyor. Mevsimlerde görüyoruz, doğada görüyoruz. Ormanlar yanıyor, bitiyor, ölüyorlar, yok oluyorlar. Her yerde e, değişik ormanların içerisinde hayvanların ölüleri, leşleriyle karşılaşıyoruz. Binalar eskiyor, renkler kirleniyor. Ölüm hep etrafta gözüküyor. Ama eğer Tanrı'nın bizim hayatımız için ne düşündüğünü kafanızda canlandıracak olursanız, anlamaya çalışacak olursanız, Tanrı'nın bizim için planı tamamen farklıdır. Tanrı bizim için ölümü değil, yaşamı istemiştir. Tanrı biz yaşayalım ister. Onun için de İsa Mesih'i yeryüzüne göndermiştir. İsa Mesih yeryüzünde biz yaşayalım diye yaşadı.
Aslında biz ölmeyelim diye de öldü. İsa yeryüzüne geldi, hiç günah işlemeden yaşadı ve bizim günahlarımızın bedelini ödemek üzere çarmıhta öldü. Hayatını teslim etti. Bir kurban gibi bizim günahlarımızın bedelini ödemek üzere kurban oldu. Aslında bizim günahın cezasını kendimizin çekmesi gerekirdi. Ama İsa bizim yerimize geçti, bizim yerimize öldü. Onun çarmıhtaki ölümü sayesiyle biz ölümden kurtulduk. İsa yaşam vermek için geldi. İncil'de Yuhanna kitapçığında onuncu bölümde şöyle yazar. onuncu ayette. Hırsız ancak çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir. Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. İsa Mesih insanların bol yaşama sahip olmasını ister. Ama insanlar bu bol yaşamı kendiliklerinden hayatlarına almıyorlar. Bugünkü konuşmamızda daha çok İsa'nın çarmıhta ölürken söylediği sözler üzerine durmak istiyorum. Aslında bu konuda bir kitap yazdım. İsa'nın çarmıhtaki son sözü, son sözleri diye, yedi sözü. İsa çarmıhta yedi söz söyledi. Ve o yedi söz çarmıhtaki son sözleriydi. Ama ondan sonra öğrencileriyle kırk gün daha dolaştı. Yine de ölmeden önce söylenen son yedi sözün neler olduğuna bakmak iyi olabilir. İsa'nın o çok kritik dönemde insanlara neler söylediği, kendi hakkında neler söylediği, Tanrı'ya neler söylediğini öğrenebiliriz, anlamaya çalışabiliriz. Öncelikle Luka yirmi üçüncü bölüm otuz dördüncü ayette e, İsa'nın çarmıhtaki ilk sözünü görüyoruz. Şöyle diyor: İsa, baba onları bağışla dedi. Çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Onun giysilerini aralarında paylaşmak için kura çek diyorlardı o sırada. İsa çarmıhta baba onları bağışla çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar derken aşağıda insanlar, askerler kendi hallerinde kendi dertlerini görüyorlardı. İsa'nın ölümünden nasıl üç kuruş para kazanabilirim diye bakıyorlardı. İsa onu görüyordu, acı çekiyordu bir yandan ve bir bağışlama sözü söylüyordu. Baba onları bağışla çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar.
İsa hem kendisine karşı suç işleyenleri hem de e, Tanrı'ya karşı genel olarak suç işleyen insanları bağışladı. Bütün günahlıları bağışladı. O çarmıhta ölürken günahsız olduğu halde bizim günahlarımız için kurban olurken İsa bağışlama sözünü iletiyordu. Genellikle biz başımız derde girdiğinde, sıkıntıda olduğumuzda başkaları pek aklımıza gelmez. Biz kendimizi düşünürüz. Ee, acaba o sıkıntının içerisinden nasıl çıkarım, bir an önce oradan nasıl kurtulurum diye düşünürüz. Eğer birisi bize kötülük yapıyorsa ilk göstereceğimiz tepki, aa, hiç önemi yok, seni affediyorum değildir. Ama İsa Mesih çarmıhta ilk tepki olarak kendisine karşı suç işleyenler, aslında bu dünyada yapılabilecek en büyük kötülüğü yapanlar, biricik kurtarıcıyı çarmıha gerenleri bağışlıyordu. Baba onları bağışla, çünkü ne yaptıklarını bilmiyorlar. Çarmıhta hepimize bir bağışlama sunuldu. Aynı şekilde siz de hayatınızda hangi günahları işlemiş olursanız olun, Tanrı'ya karşı nasıl aykırı bir harekette, aykırı bir düşüncede, aykırı bir tutumda olmuş olursanız olun fark etmez. İsa Mesih aynı bağışlamayı size de yöneltiyor. Baba onu bağışla. Çünkü ne yaptığını bilmiyor. Siz o günahları işlerken ne yaptığınızı bilmiyordunuz. Aslında bildiğinizi sanırsanız da İsa Mesih'i henüz tanımıyordunuz. O yüzden o bağışlama şimdi sizin için de geçerli. İsa Mesih sizin hayatınıza dokunmak ve sizin o bağışlamayı tamamıyla almanızı, hissetmenizi, özgür bir şekilde yaşamanızı istiyor. Günahlardan ayrı, günahlara sırt çevirmiş bir şekilde yaşamanızı istiyor. Bir başka ayete bakalım şimdi. Luka yirmi üçüncü bölüm, yine aynı bölümde kırk üçüncü ayet. İsa'nın çarmıha gerildiğinde sağında ve solunda iki suçlu vardı. Onlar da çarmıha gerilmişlerdi. Onlardan bir tanesi İsa'ya e, beni kendi egemenliğinde an dedi. Unutma, hatırla beni kendi egemenliğine gittiğinde, cennete gittiğinde. İsa'nın ona cevabı şöyle. Sana doğrusunu söyleyeyim, sen bugün benimle birlikte cennette olacaksın. Lütuf sözü bu da. İsa insanları düşünmeyi sürdürüyordu çarmıhtayken. Hiçbir şey yapmamış. Daha önce herhangi bir şekilde belki de hiç sinagoga bile gitmemiş olan, Tanrı'ya hiçbir şekilde ibadet etmemiş olan, ne kilise ne cami ne havra hiçbir şey tanımamış olan bu adam Aslında oldukça da suçlu olan bu adam İsa Mesih'in yanında duruyordu ve onun ölümü sırasında İsa'ya güvendiğini söylüyordu. Bugün kendi egemenliğine gittiğinde beni hatırla diyordu. İsa da bu güveni fark ettiğinde, bu imanı fark ettiğinde ona sen bugün benimle birlikte cennette olacaksın dedi. Büyük bir dindar olmanız, çok e, ibadetler etmeniz filan gerekmiyor. Sadece ve sadece İsa Mesih'e olan imanla kurtuluyorsunuz. Yüreğinizi İsa'ya açın. O sizi kurtarır. Lütuf bu demek. Karşılıksız bir armağan. Tanrı bu kurtuluşu siz çok iyi olduğunuz, çok iyi ibadet ettiğiniz, çok harika performans sergilediğiniz için değil, kendi iyiliğinden ötürü yapıyor. Tanrı size kurtuluşu karşılıksız bir armağan olarak sunuyor. Lütuf bu demek. Bir başka ayete daha bakıyoruz. Yuhanna on dokuzuncu bölümde yirmi altıncı ayette şöyle diyor. İsa'nın annesi Meryem ve e, akrabası Yuhanna İsa'nın çarmıhının dibinde duruyor ve anne işte oğlun diye annesine sesleniyor. Ölmekte olan İsa annesini Yuhanna'ya teslim ediyor ve sonra Yuhanna'ya dönüp işte annen diyor. Aile hakkında düşünüyor. İsa Mesih her durumda kendisine ihtiyacı olanları düşünüyordu. Onun merhameti, iyiliği, sevgisi son derece genişti. Meryem'i düşünüyordu ölürken, acılar içerisindeyken. Aslında yalnızca Meryem'i değil, hepimizi düşünüyordu. O çarmıha çıkmasının sebebi hepimizdik. Hepimizi bağışlatmak, hepimizin acısını dindirmek, hepimizin yalnızlığını gidermek. Sadece Meryem'in yalnızlığını gidermek için değil, bizim Tanrı'dan uzakta, Tanrı'dan ayrı acılar içerisinde mutsuz bir şekilde yaşayışımızı da sonlandırmak istiyordu. Bizim Tanrı ile aramızdaki her türlü engeli İsa Mesih çarmıhta aşmak istiyordu. Onun için çarmıha çıktı, çarmıhta öldü. Aynı şekilde elini size uzatıyor ve Tanrı'ya yönelmenizi istiyor. İşte Tanrın, işte Tanrın. Kutsal kitabını oku, Tanrı'yı tanı ve İsa Mesih aracılığıyla Tanrı'ya gidin. İşte Tanrın, o senin kurtarıcın, senin için hayatını verendir. Bir sonraki ayet Matta kitapçığından. Matta'da yirmi yedinci bölümde kırk altıncı ayette İsa Mesih'in dördüncü sözü var.
Şöyle diyor orada. Saat üçe doğru İsa yüksek sesle Eli, Eli, lema şevaktani, yani Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin diye bağırdı. Bu aslında acı hakkında bir söz. Bize İsa Mesih'in çarmıhta e, o sırada hissettiği acıyı anlatıyor. Hep İsa Mesih'in çarmıhta ölümünden söz ediyoruz. Sanki e, çok basit bir şeymiş gibi. İsa Mesih çarmıhta öldü, sizi acılardan kurtardı. Ama bunun için İsa Mesih çarmıhta gerçekten acı çekti. Siz cehenneme gitmeyin diye İsa Mesih çarmıhta acı çekti. O kadar acı çekti ki tarif etmek mümkün değil. İsa Mesih sürekli Tanrı'nın doluluğuyla yaşıyordu. Kutsal Ruhun üzerindeydi. Ama Tanrı günaha bakamaz, günahla birlikte olamaz. İsa Mesih çarmıha gerildiği zaman orada ölürken işte bu noktada Eli Eli lema şavaktani dediği o anda dünyanın bütün günahını, işlenmiş olan ve işlenecek olan bütün günahı kendi bedeninde yargılıyordu. Tanrı günaha bakamaz. O yüzden İsa'dan uzaklaştı. Günahla birlikte olamaz. O yüzden İsa'ya sırt çevirdi. Etle tırnak nasıl ayrılmazsa İsa Tanrı'dan ayrı olabileceğini düşünemezdi. Acı çekti. Cehennemi nasıl bir yer olarak düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ama bence cehennem Tanrı'nın kendi iyiliğini göstermediği bir yer, kendisini boşalttığı bir yer. Şimdi sokakta dolaşan insanlar ister ateist olsunlar, ister satanist olsunlar, ister hangi inançlara inanırsa inansınlar fark etmez. Yine de güneş onları ısıtıyor, yağmur onları ıslandırıyor. Tanrı'nın yarattığı her türlü yiyecekten yiyebiliyorlar, sudan içebiliyorlar. Tanrı'nın varlığını hissedebiliyorlar. Ama bir gün, bir gün yargı zamanı geldiğinde İsa Mesih'e ait olmayanlar yargılanacaklar ve Tanrı'dan tamamıyla ayrı kalacaklar. İsa Mesih insanlar onu yaşamasın diye çarmıhta Tanrı'dan ayrı kalmayı seçti. O acıyı yaşadı. Siz yaşamayın diye. İsa'ya bakın. İsa'ya gelin. İsa'nın çarmıhında sizin için hayat var. İsa öldü.
Bir sonraki söz Yuhanna on dokuzuncu bölümde yirmi sekizinci ayet. Şöyle diyor ayette. Daha sonra İsa her şeyin artık tamamlandığını bilerek kutsal yazı yerine gelsin diye susadım dedi. Bir insanlık durumu. İsa bütün günahın acısını üzerinde taşımanın getirdiği yorgunlukla, bitkinlikle susamıştı. Bizim fiziksel durumumuzu tanıyabilir. Sizin bilebileceğiniz, katlanabileceğiniz her türlü bitkinlikten daha ağır bir bitkinliğe İsa sahipti o zaman. Dudakları kurumuştu. Güneşin altında acı çekmiş, zayıf düşmüştü. Susadım dedi. Susadım. Siz ne kadar zorluklar yaşarsanız, ne kadar sıkıntılar yaşarsanız İsa'nın hissedebileceğinden emin olabilirsiniz. Sizi anlamayan, sizin acılarınızı kavrayamayan bir Tanrı'dan bahsetmiyoruz. Sizi anlamak için, kavramak için yeryüzüne gelen İsa Mesih'ten söz ediyoruz. İsa Mesih sizin içinde bulunduğunuz her türlü zorluk durumunu kavrayabilecek durumdadır. Çünkü onları kat be kat aşabilen bir zorlukla karşılaştı, sıkıntıyı çekti bizim için. İki ayet sonra Yuhanna on dokuzuncu bölüm otuzuncu ayette şöyle dedi. İsa şarabı tadınca tamamlandı dedi ve başını eğerek ruhunu teslim etti. Tamamlandı dedi. Bir zafer çığlığı gibi. İsa tamamlandı dediğinde aslında bütün yargı işlemi tamamlanmıştı. Bütün dünyanın günahları için gereken bedel o çarmıhta ödenmişti. İsa Mesih tamamlandı dediğinde artık bu dünya üzerinde kendisine bağlı olan insanlar için hiçbir mahkumiyet olmadığını ilan ediyordu. İsa Mesih tamamlandı dediğinde bizim hastalıklarımız için çarmıhta öldüğünü, ölmek üzere olduğunu ifade ediyordu. Artık biz hastalıklarımız yüzünden acı çekmek zorunda değiliz. Biz artık bu yeryüzünde yaşadığımız günlerde acı çekmek zorunda değiliz. Günahın ve günahın her türlü etkisinin İsa Mesih'in çarmıhında tamamlandığını ilan ediyordu. Tamamlandı. Bitti. Biz özgür olabiliriz. Rahatça yaşayabiliriz. Çünkü İsa Mesih bizim için çarmıhta öldü. Eğer ona iman ederseniz bu tamamlanmış olan kurtuluşu alabilirsiniz. Artık kurtuluş tamamlandı. Bundan sonra yeni şeyler yapmaya gerek yok. Sadece ve sadece İsa Mesih'e iman etmek gerek. Tamamlandı. Kurtuluşu alabilirsiniz.
Son olarak İsa Mesih Luka yirmi üçüncü bölüm kırk altıncı ayette en son sözünü söylüyor. O tamamlandı dedikten sonra kafası düşerken şöyle bağırdı. İsa yüksek sesle "Baba, ruhumu ellerine bırakıyorum" diye seslendi. Bunu söyledikten sonra son nefesini verdi. Bir umut sözü, bir teslim olma ifadesi. Baba, ruhumu ellerine teslim ediyorum. Babaya güvenebilirsiniz. Baba Tanrı'ya güvenebilirsiniz. Bütün her şeyinizi ona teslim edebilirsiniz. En değerli varlık yeryüzündeki İsa Mesih kendisini ona teslim etti. Baba, ruhumu ellerine teslim ediyorum. Bütün ödenmesi gereken bedelleri ödedikten sonra, çekilmesi gereken acıları çektikten sonra, bütün zayıflıkları üstlendikten sonra İsa Mesih kendisini İsa, babanın ellerine teslim etti. Babaya güvenebilirsiniz. İsa'nın ölümü bizim için tamamlanmış olan kurtuluşu işaret ediyor. Siz de aynı kurtuluşa sahip olabilirsiniz. İsa Mesih'in sizin için çektiği bütün bu acıların sonunda aslında size sağladığı kurtuluşu elde edebilirsiniz. Bunu kabul edip hayatınızı yeni bir noktaya getirebilir, ilerleyebilirsiniz. İsa Mesih sizin için bunu yaptı. Bir başka ayette şöyle diyor. Yuhanna on birinci bölüm yirmi beşinci ayet. İsa Mesih sesleniyor insanlara, diyor ki, diriliş ve yaşam benim. Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Diriliş ve yaşam benim. İsa Mesih öldü ama üçüncü gün ölümden dirildi. Ona iman eden bizler bu dünyada öleceğimizi biliyoruz. Ama bir gün, bir gün İsa Mesih tekrar gelecek. Ve o geldiği zaman biz de dirileceğimizi biliyoruz. Çünkü o diriliş ve yaşamdır. Ona iman eden herkes sonsuz yaşama sahiptir. Sizi de İsa Mesih için hayatlarınızı teslim etmeyi, İsa'ya teslim etmeyi teşvik ediyorum. Eğer hayatınızı İsa'ya teslim ederseniz, dirilmiş olan İsa diril-, geldiğinde siz de diriliş bedenine sahip olacaksınız. O, o yüzden bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır dedi. Elbette bu dünyada hepimiz öleceğiz. Ama her şey bu dünyadan ibaret değil ki. Bu dünyada bedenin ölmüş olması bir son değil.
İsa Mesih'e açılan bir kapı sadece. Biz İsa Mesih'in yanına gideceğiz. Gerçekten siz oraya gitmek istiyor musunuz? Oraya gitmeyi arzu ediyor musunuz? O zaman şimdi edeceğim duaya siz de katılın. Beraberce dua edelim. Benim söylediklerimin arkasından tekrar edin. O zaman eğer bu sözlere inanarak uygun geliyorsa size, kabul ederek dua ederseniz İsa Mesih sizin hayatınıza da gelecek, sizi değiştirecektir. Hadi dua edelim. Ya Rabbi İsa, sen benim Rabbim ve kurtarıcımsın. Benim için çarmıhta öldün, acı çektin. Benim günahlarımın bedelini ödedin. Bunu kabul ediyorum. Diriliş ve yaşam olduğunu kabul ediyorum. Sen üçüncü gün ölümden dirildin ve bana sonsuz hayat verdin. Sana ihtiyacım var. Sen benim Rabbimsin, kurtarıcımsın. Gel hayatıma, kutsal ruhunu gönder. Seninle birlikte yaşamak istiyorum. Amin. İsa'nın sizin hayatınıza dokunmasını istiyoruz. Onun sağladığı bereketler inanılmaz derecede güzeldir. Onun güzelliğini yaşamanız için hayatınızı ona açın. Eğer İsa Mesih ile ilgili olarak daha fazla sorunuz varsa bizimle iletişime geçin. Bize e-mail yollayın, mektup yazın. Hangi olanaklar varsa bizimle o şekilde iletişim kurun. Telefon edebilirsiniz bize ve İsa Mesih ile ilgili paylaşabileceğimiz şeyleri e, bizden isteyebilirsiniz. Sorularınıza cevap verebiliriz. Aklınıza ne geliyorsa bizimle iletişim kurun. Programımız için açıklamalar yapın, sorular sorun. Kendinizin yüreğinizi bize dökün. İsa Mesih'e verin yüreğinizi.